Evet, bugün dört Temmuz iki bin on sekiz saat dokuz. Helsinki'ye yaklaşmaktayız. Burası bakın Baltık Denizi. Geminin yine üst güvertesindeyim. Bir saate kadar Helsinki limanına varacağız. Prenses Anastasia gemisindeyiz. Yes. Two times. Thank you. Evet, yukarıda Ertan. En üst güvertedeyiz. Oldukça fazla esiyor rüzgar. Evet. dört Temmuz iki bin on sekiz Prenses Anastasia gemisinden selamlar. Evet, şu anda Helsinki limanına yaklaşmak üzereyiz. Etrafımızda martılar.
Prenses Anastasia gemisinin en üst güvertesindeyiz. Evet, bakın martılar bizlerden yiyecek istiyorlar. Etrafımızda uçuşuyorlar. Etrafımızda bekliyorlar. Ama getirdiğimiz ekmekleri filan verdik. Evet, bir Rus beyefendi kuşlara, martılara yiyecek veriyor. Benim elimdeki telefonda yiyecek sanıyorlar sanırım. Evet. Evet, burası Helsinki. Şu anda Helsinki limanına yaklaşıyoruz. Evet, üst güvertedeyiz. Geminin en üst güvertesi. Şu anda gemi dönüyor. Evet. Bakın burası da Kaptan Köşkü. Evet. Helsinki'yi görüyorsunuz muhtemelen. Helsinki'nin kıyı mahalleleri, limanın yakınlarındaki kıyı mahalleleri. Evet. Martılar. Evet. Bak kocaman şey vardı kuşun ağzı. Ağzında çok büyük bir ekmek vardı.
Nereye gitti? Limana yaklaşmak üzereyiz.
Evet, Helsinki limanından selamlar. Prenses Anastasia gemisinden.
Nereye gidecek acaba?
Evet, şu anda Prenses Anastasia gemisinin en üst güvertesindeyiz. Helsinki limanına yanaşmaya çalışıyor gemimiz. Muhtemelen şuraya yanaşacağız. Evet, manevra yapıyor. Kaptanımız şurada sakallı olan, bakın en sağ tarafta sakallı olan geminin kaptanı. Yanındakiler de yardımcıları. Burası Helsinki limanı. Evet. Dün akşam on yedi otuzda gemimiz hareket etti. Şu anda saat e, on buçuk. Saat on. Pardon. onu on geçiyor. Ee, evet, geceyi gemide geçirdik. Ee, dün akşam e, gemi kalktıktan sonra üst güvertede yaklaşık üç saat vakit geçirdik. Sonra kamaramıza geçtik. Birkaç saatliğine tekrar çıkacaktık ama uzandık, yatmışız. Demek ki deniz havası öyle bir etkilemiş ki oksijen.
Halbuki ben yatmadım.
Sabaha kadar
Sabaha kadar eğlenceye takıldım.
e, sabaha kadar uyumuşuz.
Geminin eğlence e, e, şeyi vardı.
Sabahleyin saat altıda uyandık.
Muhteşemdi. E, dans grupları ve benzeri.
Evet. Ee, Helsinki limanından selamlar.
Selam.